Arkadaşlar videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Eyvah. Bittik ya. Bittim oğlum, bittim. Tabii bittin oğlum. Bizim komutanı öldürmeyecektin. Öldürdüm, ne olacak? Ne yapacağım ya? Ulan yeter lan. Öldürdüysem öldürdüm ulan. Wow. Oğlum bak, bana artistlik yapmayın. Sizi delik deşik ederim lan. Alın lan. Alın oğlum. Ha ha ha. Hepsinin işini bitirdim. Ha ha ha. Bizi unuttun galiba. Oğlum siz, siz ne işe yarayacaksınız lan? Öyle deme. Biz de en az senin kadar varız. Ve böylece melon parçalanmıştı. Lan. Eyvah. Ya of ya. Oğlum niye savaşa giriyorsun ya? Oh tamam, iyileştim ya. Ercan abi iyi misin sen de? Ben de iyiyim. Ama nasıl yendin oğlum onları? Oğlum ben bazen böyle sinirlenince devasa olabiliyorum. Öyle işte. Oğlum bakın bana. Şunu da alırım. Ercan abini de seni de. Sen Ercan abi misin lan? Ercan abiye bulaşma ulan. Hayır. Ercan abi iyi misin? Aa, ben iyiyim. Hayır hayır hayır. Çabuk iyileştirmem lazım onu. Mahmut abi al. Aa, sağ ol.
Oğlum benim burada işim bitmedi ha. İkiniz de öleceksiniz oğlum. Oğlum öleceksiniz lan. Eyvah, Mahmut abi bir planın var mı? Yok vallahi Ercan abi. Geberin. Aa. Hayır Mahmut abi. Sen kimsin Mahmut abiyi öldürüyorsun? Al lan. Geber. Sen de öleceksin. Iı, al sana. Sen de öleceksin. Ben değil sen öleceksin. Er. Sen de öleceksin. Geber. Ama şimdi Mahmut abi iyileştirmem lazım. Oh iyileştik ya. Kaldırın elleri, kaldırın kaldırın kaldırın. Ee, neden kaldırıyormuşuz? Mahmut abi yanıma gel. Tamam. Geliyorum. Ne istiyorsunuz oğlum bizden? Ha? Ne istiyorsunuz? Canınızı. O biraz farklı olabilir. Alın lan size. Ulan asıl sana al. Oh. Kimsin oğlum sen? Kimsiniz? Geberin. İyi iş çıkardın Ercan abi. Teşekkür ederim. Neyse ya. Hadi gidelim. Ercan abi sen arkaya bin. Ben de ee, şey öne bineyim. Arabayı süreyim. Olur, ben bindim. Tamam ben de bindim. Neyse hadi sürelim. Tamam.
Gidelim. Lan lan. Okula ezdik oğlum. Lan lan lan. Olamaz Ercan abi. Bir dakika, inşallah iyileşir inşallah. İnşallah. Haydi bismillah. Al. Ah lan. Yine öldü çocuk. Mahmut yavaş sürsene. Uçtum ya. Ah. Neyse bir şey olmaz. Neyse ya. Şuradan ben de bir bankadan paramı çekeyim hemen. Lan. Çocuk yine öldü ya. Dur iyileştireyim hemen. Ben, ben şuradan bir bankadan paramı çekiyorum. Hemen. Pişt, pişt. Bayıl bayıl. Bunu bayılttım. Ha ha ha. Sıra sende. Bayıl. Bayılsana. Oğlum. Tamam, ikisini de bayılttım. Ha ha ha. Şimdi bunları kaçırmam lazım. Evet, arabayı da taşıdım. Bunlar da bayıldı. Ha ha ha. Aslında ben bayılmamıştım. Sadece Mahmut abi bayıldı. Sessiz olmam lazım. Kaçırdım. Hadi gidelim. <clears throat> Gidiyoruz.
Ha ha ha, hala bayılmışlar. Sadece Mahmut abi bayıldı. Aslında ben bayılmadım. Sadece beni bağladı. Neyse ya. Ben şuradan biraz kahve içeyim. Biraz bankadan paramı çekeyim. Paramı çekeyim. Nerede lan bu makas, nerede? Aha, buldum makası. Buldum makası, buldum buldum buldum. Şunları da kaldıralım. Şöyle. Hemen. Kalkayım şöyle. Oh oh. Paramı da çekiyorum ya. Çabuk çabuk çabuk. Kaçmam lazım. Evet, arabaya bindim. Hadi kaçalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Lanet olası Apple'dan da kaçtık. Kendinize iyi bakın, çok iyi bakın ve güle güle.